Samsun'da kırmızı ışıkta geçen tırın öğrenci servisine çarpması sonucu bir kişinin öldüğü, 6 kişinin de yaralandığı kaza sonrası gözaltına alınan tır sürücüsü adliyeye sevk edildi. Kaza Atakum ilçesi Yeşilyurt Mahallesi Atatürk Bulvarı 19 Mayıs Polis Meslek Yüksekokulu kavşağında dün meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Murat Akçay yönetimindeki tır kavşakta kırmızı ışıkta geçip Hasan Çelik idaresindeki öğrenci servisiyle çarpıştı. Kazada İncesu Mahallesi muhtarı olan öğrenci servisi sürücüsü Hasan Çelik olay yerinde hayatını kaybederken 6 öğrenci de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Polis tarafından gözaltına alınan tır sürücüsü Murat Akçay, Recep Tokur Polis Merkezi'ndeki sorgulamasının ardından bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Mahkemeye sevk edilen tır şoförü tutuklanarak cezaevine gönderildi.